Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte açıları öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, açılar. Hemen mavi kalemimizi alıyoruz ve açılarımızı öğrenmeye başlıyoruz. Bu dar açı arkadaşlar. Yani 90 dereceden daha da altında, yani 1 ve 90 arasındaki sayılar derecesinde olabiliyor. Bu geniş açı 90 dereceden fazla olan sayılar açısına geliyor. Arkadaşlar bu da dik açı. Tam tamına sadece 90 derece. Arkadaşlar 90, 9 ile 9 toplarsanız kaç olur? 18. O zaman 90 ile 90'ı toplarsanız 180 derece olur. Yani bu aslında şöylesine bu ucu böylesine getirseydiler tam tamına 90 derecelik bir dik açı olurdu. Arkadaşlar bunun ikisi geniş açı. O yüzden biz ikisine de geniş açı diyoruz. Burada örneklerimiz var arkadaşlar. Mesela kare dik açı. Şuradan başladım, burada bitirdim. Bu tam tamına bir dik açı oluyor. Arkadaşlar bu da geniş açı. Geniş açı buradan buraya kadardı. Ve üçgen dar açı. Arkadaşlar üç böylesine göstermiş ve üçgeninde böyle. Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunların ismini hatırlıyorsunuz ve ben şimdi onu kapattım. Hemen kumandaları alıyorum arkadaşlar. Affedersiniz bu arada. İlk kez böyle bir şey yapıyorum. Çünkü kapatmayı bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapattım. Şimdi sadece açılar görünecek şekilde açtım. İsimleri yok. Hatta şöylesine kapatsam daha da iyi görünür. Tamam. Bu kadar. Mavi kalemimizi alıyoruz ve bu neydi arkadaşlar? Geniş açı. Bunun aynısı burada var. Bunun aynısı nerede var arkadaşlar? Burada varmış. Bunun aynısı burada var ve bunun aynısı da burada var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.